Ah Ömer'im ah. Ah benim temiz kalpli oğlum. Bu genç yaşında nelerle mücadele ediyorsun. Ama her şey düzelecek. Göreceksin oğlum, inan bana. Her şey düzelecek. Alo? İsmail oğlum. Senden bir şey rica edeceğim. Avukat Vedat'la konuşup benim için bir görüşme ayarlayabilir misin? Yaptığım bir hatayı düzeltip Ahmet'e verdiğim her şeyi geri almak istiyorum.